Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoşgeldiniz. Bugün sizlerle FC 26'da paket açılımı yapacağız ama öncesinde bir hemen şöyle seviye geliştirmelerini bakalım. Benim burada 22 tane geliştirmem var ve ben birini almamışım şimdilik. Şöyle yapacağım. Basılı tutacağım ve tümünü al yapacağım. Ve buradan gelen paketleri de açacağız arkadaşlar. Seçmeli paketler birazdan gelir zaten. Yani çok da bir paket yok gibi açıkçası. Gereksiz şeyler var. Evet. Geri çıkıyorum. Burada var olan gelenler draft fişini alalım. MO rollerini alalım. Amansızı alalım. Yakın markajı aldık. Şunları kadroya katalım. Rivaldo veya Sanchez'i seçebilirsin diyor. Kiralık zaten bunlar. Bizim tercihimiz Rivaldo. 1/3 83 artı nadir altın oyuncu paketi Rayten güzel oldu. Almak istediğim bir oyuncuydu. 10K 13K'da fiyatı vardır diye düşünüyorum. Evet, 16 15 16K var. Kadroya katıyoruz. 1/3 83 artı paketinden beklenmedik bir ödül. Yani 84 falan normalde. 85 iyi denebilir ama biz 88'lik bir oyuncu çektik. 37K'larda şu an satılıyor. Şimdi paketlere gidelim. 78 artı Brezilya paketinden Zafer geliyor arkadaşlar. Alexandro. Kadro kurma alanına gönderiyoruz. Çünkü bizde varmış zaten. 81'e 3 nadir altın oyuncu paketi açıyorum. Modric geldi sanırım. Evet, Modric'in de bizde bir kopyası var.
82'ye 2 nadir altın oyuncu paketi açıyoruz. Orkun Kökçü geliyor. Orkun da bu aralar eleştirilerin odağı. Icardi gibi. Ama Icardi bu Gençler Birliği maçında arkadaşlar güzel bir performans ortaya koyarak hala ben buradayım diyor. 78'e 2 paketi açıyoruz. Ben hala buradayım diyor derken şöyle de bir durum söz konusu. 7 golü var Süper Lig'de. Galatasaray'ın şu an en golcüsü. Hep kopyalar geliyor. Biz kadro kurmalarını da temizleyemedik sanırım. 5x80 artı paketi. Walkout hiç gelmiyorsun ha. Walkout nerelerdesin? Nacho'yu satışa gönderiyoruz. 80 artı nadir altın oyuncu paketi açıyorum. Elektrum oyuncu paketi açıyorum. Altın oyuncu paketi açıyorum. 78 nadir altın oyuncu paketi açalım. Yok, Reytan yani çok iyi geldi. Reytan'dan sonra da dediğimiz gibi bir oyuncu gelmiyor. Paket açılımının başlangıcı da şaşırtmıştı. Sonrası da şaşırttı. Derken bir, evet, güzel bir oyuncu. Güzel. Güzel bak, beklediğim gibi bir oyuncu. Yüksek bir oyuncu at.
Bonmati geliyor. Bonmati. Atli gelecek zannettim. O bile güzeldi. Ama Aitana Bonmati. Yok böyle bir paket açılımı. Gölge gelmiş bir de. Gölge şu an 5000'e gider mi? Piyasada ikisi var. İkisi de yeni satışa konmuş. Aa, satılmıyor ama çok güzel fiyat veriyorlar ya. İnanılır gibi değil. MO ve MOO oynuyor sadece işte. Kötü taraf bu. Edo'yu da oynatmazsın herhalde. 400 veriyorlar buna. Bunu aşağı, hatta bunu da aşağı yollayayım. Şey yapalım. Evet arkadaşlar, inanılmaz bir paket açılımı oldu. Ön izleme paketi var mı? Var. Onu bir açalım. Fazladan paket gelmiş bu tarafa. Ön izleme paketi. Hızlı satış 10K zaten bunlar. Şansımız geri mi döndü arkadaşlar? 13-14K'lık adam. Biz alırız bu paketi. İnanılmaz şeyler oluyor. 14. Bunu oynatabilir miyiz? Hızı çok güzel aslında. Fizik güzel. Şut pas güzel. Evet. FC Pro Kart. Aradığımız kart bu arada.
Borussia Esport. Takımı 3 puan kazanırsa artı 1. 10 puan kazanırsa artı 1. 6 artı 1. 23 Ocak'ta geçerli olacak. Dursun, bunu satmayalım arkadaşlar. Çünkü görev var. Kadroya katıyorum. 1218 aldık zaten. 100K'lık ve 200K'lık paketler gelmiş. Evet, artık şuraya da bakalım. Yani 300 altına bunu satmak bize ekstra bir şey kazandırmaz. Paket olasılıklarına bakıyorum. 85 üzeri %99'luk bir en az 5 tanesi 84 rating olması garantili. En az bir tane en az 81 ratingli. Yan tarafa gelelim. En az 2 taneye. En az 15 tane ve satılabilir bunlar. Yani 3000 Harcayamayız ya. Yani satılabilir olması çok büyük avantaj ama iyi bir şey çıkmazsa, atıyorum şuradan güzel bir şey çıkmazsa hiçbir anlamı kalmaz bu işin. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.